Diyor bu gelişmeleri. Yunan basını demişken Atina'ya dönelim şimdi. Önemli bir tartışma var ülkede. Yaklaşık bir haftadır yazılıyor, çiziliyor Hakan Turpçu. Dedeağaç'taki ABD üssü. Sen de sık sık bağlantılarda bu üssle ilgili gelişmeleri bize aktarmıştın. Gerçi Amerikan yönetiminden de orada bir ABD üssü yok. Orası Yunan tesisi, Yunanistan'ın bir tesisi ifadeleri kullanıldı ama şimdi bu üs kapatılacak mı, kapatılmayacak mı? Bir haftadır yazılıp çiziliyor Yunan basınında. Senden öğrenelim istedik işin doğrusunu.
Evet Coşkun Özen, özellikle geçtiğimiz hafta sonundan beri Yunan basınında en çok konuşulan konuların başında Dedeağaç'taki Amerika Birleşik Devletleri askeri üssü kapatılacak mı, kapatılmayacak mı sorusu soruluyor. Ülkenin aşırı milliyetçi gazetelerinden biri olsa olan Demokratia pazar günü bu konuyu birinci sayfada manşette ele aldı ve bunu diğer Yunan medyasındaki diğer gazeteler de takip ettiler. İfade şu: ABD Başkanı Donald Trump Dedeağaç şehrindeki askeri üssü artık kapatmayı düşünüyor. Ve Ukrayna'ya karşı, Rusya'nın Ukrayna'ya karşı güç ve silah sistemleri aktarmak amacıyla tahsis edilen Dedeağaç üssünün faaliyetlerini sürdürmenin gerekli olup olmadığının acilen incelenmesi talimatını vermiş Amerika Birleşik Devletleri Demokratia Gazetesi'nin manşetine göre. Dedeağaç'taki askeri üssün Rusya'ya karşı kullanılmak üzere Ukrayna'ya güç ve silah sistemleri transferi amacıyla kurulduğu açıklanmıştı. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri ve Rus heyetleri bir süredir görüşme halindeler. Ukrayna'nın geleceği konusundaki bu görüşmelerde olumlu ve verimli geçmesi sonucu ilerleyen süreçte artık üssün gereksiz hale geleceği iddia ediliyor Yunan basınında ve Trump yönetiminin Rusya'ya karşı Ukrayna'ya artık Amerikan malzemesi ve Amerikan personeli göndermeyeceği ve dolayısıyla Dedeağaç'taki Amerikan üssünün artık gereksiz görüleceği iddiası var Yunan basınında. Zaten Yunan basınında Coşkun Özen bir süredir, az evvel sen de bahsettin, Ukrayna ile Rusya arasındaki savaş biterse Yunanistan'ın ABD açısından önemi azalır mı sorusu soruluyor ve çıkan haber ve yorumlara bakacak olursak da zaten savaşın sona ermesinin Yunanistan açısından bir takım yan etkilere yol açabileceği de kabul edilmiş durumda. Bu gelişmeler gerçekleşirse tabii bu üs kapatılırsa en çok Türkiye'nin memnun kalacağı yorumları da yapıldı hafta sonu. Üssün kapatılması Türkiye için bir kazanç olacak ifadesi yer aldı Yunan gazetelerinde ve Yunan basında çıkan haberlere göre Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Dedeağaç'taki ABD üssünün faaliyetlerinden rahatsızlığını defalarca dile getirdiği yazıldı ve bu Erdoğan'ın bu üslerin kapatılmasını istediği de yazıldı. Şimdi kamuoyunda, Yunan kamuoyundaki bu panik havası, az evvel sen de bahsettin. Dün akşam Dedeağaç'taki ABD üssünün kapatılıp kapatılmayacağını haberleri direkt Donald Trump'a soruldu. Dün akşam Donald Trump ile Emmanuel Macron ortak basın toplantısındaydı ve bir muhabir kendisine bu soruyu sordu. Trump da odadaki ABD yetkililerine döndü. Onlardan görüş aldı ve haberin doğru olmadığını teyit ettikten sonra bu doğru bir haber değil, kapatılma gibi bir programımız yok diye kısa ve net bir cevap verdi. Yunan medyası ve Yunan kamuoyu da şimdilik rahatladı ve derin bir nefes aldı diyelim ve sözü size bırakalım.
Tabii şimdi önemli gelişmeler yaşanıyor Hakan Turpçu. Özellikle ABD-Rusya arasındaki yakınlaşma, Ukrayna Savaşı'nın bitiyor olması, en azından buna ilişkin müzakerelerin başlayacağını biliyoruz önümüzdeki günlerde. Tabii bunun yankıları, yansımaları bütün ülkeler açısından olacaktır. Yunanistan'da da bu tür kaygılar var.